I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Şimdi de Minecraft oynayacağız. Şimdi Minecraft'a girdikten sonra evet, gördüğünüz gibi bir sürü dünya var burada. Bir sürü kataloglar. Yeni dünya oluştur dedikten sonra tekrar yeni dünya oluştur. Ondan sonra yeni başlayanlar için oyun modu hayatta kalma, zorluk sakin. Geçmiş yerlerde düz dünya, başlangıç haritası, bonus sandığı gibi şeyler yapabiliyoruz. Ama düz dünya yaparsanız dümdüz bir dünya yani. Odun falan yok. O yüzden biz şu an en normal dünyada oynayacağız. Hileler açık olursa yani envanteri koru, yani mesela öldüğümüzde eşyalarımız tekrar düşmüyor. O yüzden şimdi kolaylık için onu da açacağım. Burada davranış paketler var ama bunları açmayacağım. Başka bir videoda bu davranış paketlerini açarak yaratıcı modda şeyler yapacağız. O yüzden o video gelene kadar beklemeyi unutmayın. Neyse, dünya adı Tayga yazalım. Yani benim adım Tayga yazdık. Şimdi dünya adımız Tayga. Oluştur dedikten sonra aşağıdaki özelliği kullanarak bir dünya oluşturduğunuz takdirde bu dünyada başarı kazanamazsınız. Bu seçeneği daha sonra kapatırsanız daha iyi başarı kazanmak için farklı bir dünyayı ziyaret etmeniz gerekir. Yani bu dünyada şu durumlarda başarı kazanılamaz. Şimdi hileler olduğu için maalesef başarı kazanamayız. O yüzden yine de oluştur diyelim. Maalesef Minecraft'ta böyle bir döngü var. Oo. Şimdi dünyamıza geldik. Oldukça, oldukça kötü bir yerde doğduk ama meşe odunlarının olduğu yere kadar gidebileceğimizi düşünebiliyorum. İnanıyorum. Oldukça oldukça büyük bir yerde doğduk.
Ah be. Oldukça büyük bir şeyin dezavantajları, yani tabii ki düşündüğünüz gibi buradan çıkmak zor. Ama bazen büyük yerlerde doğmak daha avantajlıdır çünkü mesela şimdi büyük bir meşe kalası yerinde doğdunuz. Yani kötü bir yerde doğmadınız. Çok güzel bir yerde doğdunuz. Buranın büyük olmasının avantajları oldukça etki yapacaktır. Ama dezavantajları büyük yerlerin daha fazladır. O yüzden büyük bir yerde doğduysanız biraz zorlanabilirsiniz. Terakotaları bazen bu ölü çalıları kırarak bunların içinden sopalar çıkabiliyor. Dal gibi şeyler çıkabiliyor. İki tane de çıkabilir. Bir armadillo da burada duruyormuş. Armadillo arkadaşımız burada. Ne yapıyorsun bakalım küçük ufaklık? Neyse rahat bırakalım. Abi bir tane daha. Aslında bu biyomda oldukça fazla armadillo olur. Bu nedenle de kurtlara zırh yapmak kolaydır. Evet, yanlış duymadınız. Kurtlara zırh da yapabiliyoruz. Armadillolar yılda bir kabuk düşürür. O kabuk, eğer şanslıysanız o kabuk düştüyse ondan ve bir tane kurtunuz varsa, yani kurtları evcilleştirebiliyoruz. Köpekler yani. Köpek yapabiliyoruz. Onu da kemiklerle yapabiliyoruz. Yani kemiklerden başka etle falan maalesef yapamıyoruz. Sadece kemik. Kemikleri de hiç bulamam diyenler için de bir söylenti. Eğer dünyanızı unutmayın, sakin moda almayın eğer kemik toplamak için. Dünya mesela benim gibi sakin moddaysa kolay moda getirdikten sonra kolay moddan normale getirsiniz, daha fazla kemik oranı daha fazla. Ya çünkü iskeletlerden düşüyor. İskeletleri yok ettiğinizde onların altından çıkıyor.
Gerçekten oldukça büyük bir biyomdu ve çevremiz mumla kaplı. O yüzden biraz şanssızız. Bir de şundan da bahsetmem gerekiyor. Mesela şimdi çöldesiniz. Ama çölde olduktan sonra tekrar diyelim ki tekrar bu biyoma geldiniz. Bu demek genellikle ters yöne gidiyorsunuz demek. Yani şimdi ben eğer böyle gidip de bir tane daha bu biyomdan çıkarsa ters yere gidiyor olabilirim. Ya da etrafımız. Şimdi maalesef bu dünyadan çıkmam gerekiyor. Çünkü oldukça kötü bir yerde doğduğum için yeni dünya oluştur deyip hemen tekrar aynı şeyleri uygulayıp yeni bir dünyaya ışınlanacağım. Yani doğacağım. Hileler açık. Envanteri koru. Neyse, dünya adını değiştirmeyelim bu sefer. Niye de oluştur? Şimdi dünyamız oluşuyor. Evet, çok güzel bir yerde doğduk. Karşımızda orman var. Ondan sonra meşe biyomunda doğduk. Meşe ağaçları, huş ağaçları ve orman kalasları. Odunları toplayıp şimdi taş aletler yapmayacağız ilk önce. İlk önce tahta aletler yaptıktan sonra hemen taş toplayarak taş aletler yapacağız. Şimdi ilk önce elimize odun kırıyoruz. 4 tane odun yeterli. 3 tane. Yani eğer fazla eşya yapacaksanız 5 tane bile olur. Şimdi eşya yapma masamızı buraya koyduktan sonra şimdi ben sakin modu alacağım çünkü canavar için boşuna kılıç yapmayacağız. Onları yok etmek için. Şimdi bir tane kılıç, bir tane balta, bir tane de kazma yeter bize. O yüzden eşya yapma masamızı alalım. Şimdi hemen aşağı doğru kazmaya başlayalım. Ve aşağıda taş var. Evet, işte taş. Fakat taşla şunu karıştırabilirsiniz. Ondan sonra ama taş topladım ben diye söylenenler olabilir.
Şunlar mesela andezitler. Şu mesela. Bunlar andezitler. Andezitlerden eşya olmadığı için dikkat etmeniz önemlidir. Yani bunun için dikkat etmelisiniz. Andezitler genellikle bayağı fazla olur. Taşların olduğu noktada. Şimdi bu kadar taş bize yeter diye düşünüyorum. Ama hazırlık için biraz daha toplamamız gerekiyor bence. Arkadaşımla da Minecraft oynuyordum ben. Ondan sonra şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 toprağım, yani 6 blok aşağı inmişiz gibi gözüküyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0. 7 blok şey aşağı inmişiz. İyi. Şimdi tahta baltamızla tekrar biraz odun toplayalım. Ondan sonra onları kalaslara çevireceğiz. Evet, az önce kalaslara çevirmiştim zaten. İşte bir tane zombie. Zombie bir tahta kılıçla yok ediyoruz. Evet, sabahları zombiler genellikle yanar. Aa, bir tane kurt. Bu kurtlar saldırdığımızda onlar da bize saldırır ve canımızı azaltırlar. O yüzden kurtlara saygılı olmalıyız Minecraft'ta. Ben gerçek hayatta köpekleri o kadar fazla sevmem. Kedileri de o kadar fazla sevmem ama... Aa, bir papağan. Aa, iki tane papağan. Çok severim. Kuşları çok severim işte. Evet, şimdi iskelet olsaydı bunu evcilleştirebilirdik. Yani evcilleştirebilirdik. İki tane papağan var burada. En sevdiğim. Papağanları çok severim ben. Kuşları da. Tamam. Ondan sonra eşya yapma masamızda yapmaya gerek yok. Buradan hemen envanterimize geliyoruz. Ondan sonra meşe kalaslarımızı yaptık. Yaptıktan sonra sopa yapmayı da unutmayalım biraz. Ondan sonra eşya yapma masamızı koyduktan sonra taş aletler yapmaya başlayabiliriz. Bayağı fazla yapabiliyoruz. Şimdi taş kürek ve taş çapa gibi eşyaları da yapabiliriz ama ben çok tercih etmiyorum. Çünkü o kadar kullanışlı değiller. Mesela bir yere kazacağımızda ya da işte tarla yapacağımızda gerekebilir bize. Tamam, taş aletlerimiz de oldu. Burada bu biyomda bir sürü köpek olur. O yüzden... Aa, creeper. Evet, bu gördüğünüz yeşil şey oldukça tehlikelidir. Tehlikeli demişken evet, boşuna tehlikeli değil. Bunlara eğer çok yaklaştığımızda TNT gibi patlayabiliyor. Size göstereceğim şimdi. Gel bakalım.
Patlaması gerekiyor. Patla bakalım. Evet, böyle büyük bir alanı patlatabiliyor. Şimdi burada da karpuzlarımız var. Karpuzlarımızı hemen keselim. Çünkü yiyeceğe ihtiyacımız var tabii ki de. Karpuz çok doyurucu bir şey değil ama ya karpuz bulduysanız almanızı öneririm. Çünkü içinden çok fazla karpuz dilimi çıkıyor. Yani neredeyse bunlarla yani tasarruflu kullanırsanız abartmıyorum, bir ay boyunca şey yapabilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Minecraft'ta bir gün normal hayatta yarım saat değil, daha da az. Ortalama bir gün 10 dakika ya da 5 dakika. Ama bazen 20 dakika falan da olabiliyor. Şimdi demir toplama bence zamanımız geldi. Demir toplamaya gitmek için bizim çok büyük bir tane maden bulmamız gerekiyor. Yani taşlar dolu olsa bile orada demir olma ihtimali yüksektir. Yani en aşağı doğru kazarsak, aşağı doğru böyle kazarsak büyük ihtimalle demir bulamayız. Çünkü aşağı doğru kazdığımızda sadece bir blok genişliğinde bir alanımız oluyor. Bu nedenle de demirler zaten Minecraft'ta çok yaygın bir şey değildir. Sadece biraz nadir bir şeylerdir. Aa, pandalar. Şimdi eğer böyle Çin gibi bir yere geldiyseniz, Çin ormanları gibi. Aa, bir tane panda yere yatıyor. Ne haber dostum? İşte öyle Çin'deki bambuların olduğu yerlere gibi bir yere geldiyseniz biraz bambu toplayıp, şeker kamışı yemiyorlar. Bambu toplayıp, yani şeker kamışıyla karıştırabilirsiniz çünkü şeker kamışıyla bambu bayağı benziyor. Benzemediklerini şuradan söyleyeceğim şeyden anlayabilirsiniz. Bambuların altında kök gibi bir şey olur. Yani böyle büyük bir kök olur. O kökten anlayabilirsiniz. Ama şeker kamışları direkt sarmaşık gibi değil, dümdüz uzarlar. Biraz koyun var. Oo, yatak yapabileceğimiz kadar. Hem de koyunları yok etmemiz gerekiyor. Çünkü Minecraft'ta zaten hayvanlar aslında boşuna yok. Hayvanları ihtiyacımız için şey yapıyoruz. O yüzden bay bay koyunumuz. Ondan sonra zaten o koyun yeniden doğuyor Minecraft'ta. Hayır, bebek koyun olarak değil. Yok oluyorlar, ondan sonra tekrar bir yerde spawnlanıyorlar.
Oo, yemeğimiz bayağı azaldı. Maalesef bunu da yok etmek zorundayız. Yok ettik. Şimdi bayağı karpuzumuz ve koyundan çıkan etler var. Bu etlerle biraz bir ocak yapıp biraz pişirebiliriz. Burada da meşe baskı plakası var. Bu şöyle bir şey ama çok önermiyorum çünkü mesela şimdi bir tane ev yaptınız kalastan işte. Fark etmez. Ne tür bir ev yaptığınız fark etmez. Ondan sonra kapı koydunuz. Kapıyı koyduktan sonra önüne bu baskıları koyarsanız kapınızın önüne geldiğiniz an ve o baskının üstüne bastığınız an açılıyor kapınız. Ama zombilerde de maalesef işe yarıyor bu. O yüzden evinize zombi girmesini istemiyorsanız bence bunu kullanmak biraz sakıncalı. Bu arada karakterimi beğendiniz mi? Bence çok güzel. Ben seviyorum ben. Bu karakterimi çok severim. Daha yeni aldım. Şimdi asıl konumuza gelelim, yemek konusu. Karpuz dilimi sadece bir açlık doyuruyor. Bence size yeterli ama eğer koyun eti yerseniz o da bir kalp dolduruyor. Ama pişmiş koyun eti yerseniz daha fazla doldurabiliyor. O yüzden pişirmek önemlidir. Ayrıca ocakta şimdi demir toplamaya gitmemiz gerekiyor. Demir toplama ihtimali biraz düşük olduğu için demir de toplayamayabiliriz. Çünkü bu biyomda yani madenler biraz az olur. O yüzden videoyu biraz erken kapatmak zorunda kalabilirim. İşte galiba spamlanmışlar buraya. Ama evet, size bahsettiğim gibi böyle büyük bir maden isterseniz bu madende olabilir. Mesela aşağıdaki siyah gördüğünüz şey kömür. Evet, onu istediğiniz kazma şekliyle kazabilirsiniz. Burada bakırlarımız var. Turuncu ve mavimsi bir renk, yeşilimsi. Yani bakır o kadar önermiyorum çünkü onlardan eşya falan yapamıyoruz. Maalesef size kötü bir haberim var ama maalesef demir toplayamadık. Demir toplayamadığımız için de bu videoyu erken kapatmak zorundayım. Gerçekten diğer bölümde bu dünyanın aynısında yeni bir bölüm gelecek.
O yüzden maalesef Minecraft'ta demir bulamadığımız için erken kapatmak zorundayım. Zaten kameramın şarjı azaldığı için zor durumdayım. O yüzden bir sonraki videoda demir toplayıp demir eşyaları yaparız. Herkese bay bay. Ben Tayga.